Dünya Çocuk Hakları Günü. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda çocuk haklarına dair sözleşmenin kabulünden sonra bugün yani yirmi Kasım Dünya Çocuk Hakları Günü olarak kutlanıyor. Ayrıca on dokuz Kasım'da Dünya Çocuk İstismarını Önleme Günü olarak anılıyor. Evet, nedir durum? Dünyada nedir? Türkiye'de nedir? Yanı başımızda Filistin'de, Gazze'de insanlığa karşı suçların hüküm sürdüğü bir savaş devam ediyor. Gazze'nin nüfusu iki milyon iki yüz bin. Bunun yaklaşık yarısı, yani yüzde kırk yediye yakını çocuk. Şimdiye kadar toplam dört bin iki yüz otuz yedi çocuk bu savaşta yaşamını yitirdi. En az bin üç yüz elli çocuk ise maalesef enkazın altında cesetlerine ulaşılamadı. Böyle bir faciayla, böyle bir vahşetle karşı karşıyayız Dünya Çocuk Hakları Günü'nde. Tabii bu savaştaki çocukların beslenme ve diğer ihtiyaçları, ihtiyaçları, sağlık ihtiyaçları ise hiçbir biçimde karşılanmıyor. Barınma ihtiyaçları karşılanamıyor ve bir zulüm, bir insanlığa karşı suç çocuklar bakımından da Gazze'de devam ediyor. Peki Türkiye'de ne? Türkiye'de çocuklar yetersiz besleniyor. Yaklaşık yüzde ikisi akut olarak yetersiz besleniyor. Yaklaşık yüzde altısı ise çocukların beslenme imkanından yoksun. Ve çocuklara okullarda beslenmeyle ilgili olarak herhangi bir yardım yapılamıyor. iki bin yirmi dört yılında başlanacağı ifade edilen bu yardımlar maalesef iki bin yirmi altı yılına ertelendi. Geçtiğimiz Eylül ayında yapılan bir yönetmelik değişikliğiyle. Çocuklar barınma imkanlarından yoksun. Çocuklar Türkiye'de işkence görüyor. Geçtiğimiz yıl en az en az on dokuz çocuk erkekler tarafından öldürüldü. Yine en az yüz on kız ve erkek çocuk istismara uğradı. Çocuklar cezaevindeler Türkiye'de. Yaklaşık, yaklaşık iki bin beş yüz on çocuk cezaevlerinde maalesef hükümlü ve tutuklu olarak bulunuyor. Yine çocuklar işkence ve kötü muameleye maruz kalıyorlar. iki bin yirmi üç yılının ilk on ayında en az yirmi altı çocuk güvenlik güçlerince kötü muamele ve işkenceye maruz kaldı. Evet, çocukların emekleri sömürülüyor.